Polat, Doğanşehir'e bağlı bir kasaba.
Merhabalar.
Nasıl iyisin?
Selamünaleyküm. <laughs> Merhabalar.
Seni tanıyamadım.
Merhaba.
İyisin.
Tanıyor muyuz? Yok, ilk defa geldim.
Evet. Ha.
Sizin mesleğiniz neydi?
Benim mesleğim e, çiftçi.
Çiftçi.
Çiftçiyim, evet.
Siz de?
Benim mesleğim inşaatçıydı.
He, biz hep bu inşaatçı, bu duvar örer.
elli sene.
Ha.
He.
elli sene ben inşaatçılık ettim.
Maşallah. Ha.
Köyün zengini.
Ulan ne zengin? Köylü zengin olur mu?
Ulan köyün zengini işte.
Köylü zengin olmaz.
İşte mülkten zenginsin.
Ya işte bir ekmek, yavan ekmeğim oluyor yani. Maalesef muhtaç
Zengin mi?
Mülkü çok, yalan.
olmuyorsun. Ne zengini?
Zengin.
Mülkü çok.
Peki amca arabada oturuyor. Ne yapıyor orada ya?
Arabası içinde oturuyor işte.
<laughs> Neydi?
O da hasta.
Hasta.
Hasta, evet.
Ha, bunun için soğuk.
Sadece onun içine girdi oturuyor.
Ha, anladım.
Evet.
Polat'ı gezerken karşılaştığım Keşkeş Abdullah çok duygusal bir amca.
Tamam.
Beni de etkiliyor.
Üç sefer bina yandı da burada, dört sefer. Etfaiye kavuşma, gelmeden, kavuşmadan söndürdüler. Burada biri yandı. İtfaiye müdürü dedi ki halal olsun bu kasabaya, kendi itfaiye vermiş dedi. Fakat şimdi bitti onlar.
Ya.
Gitti. Şimdi kalmadı. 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 Ben onları gördüm yeğenim. Kavuştum. Bu neslin içinde kalmaya istemiyorum ben. Sütün inan, sütün inan. Ben istemiyorum. Nineyem kardeş ben fani dünyayı, fani dünyayı küçükten sevdiğim dertlere düşmüş. Ah bir tabut geliyor, cenaze kimdir, cenaze kimdir?